Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden salı ve sabah bayağı erken. Şu an saat dokuz buçuk galiba. Saat sekiz buçukta uyandık ve hızlıca hazırlandım. Yani gerçekten saçımı bile yapamadım çünkü acelem var. Hemen açılışı yaptıktan sonra evden çıkmam gerekiyor. O yüzden şöyle hemen yukarıdan bağladım ama buralardan saçlarım çıkmış bile. Seyit Mirza da sabırsızlandı. Annem tamam gidiyoruz dur. Makyajımı da hemen böyle beş on dakikada yaptım yani. Fondöten ve eyeliner sürmedim. Diğer her şeyden biraz biraz yaptım arkadaşlar. Böyle giyindim. Nereye gidiyorum? Bugün arkadaşım Semanur'a kahvaltıya davetliyiz. Güldane ile birlikte ve bugün de Güldane'nin yani canım kankamızın doğum günü var arkadaşlar. O yüzden e, Semanur dedi ki kahvaltıda ben de buluşalım. Bir arada oluruz diye. Tabii Güldane'ye doğum günün var gel demedik hani ama anlamıştır yani. Biz de işte başımıza ne geldi? Hem Semanur'un hem benim. Biz normalden hediyeyi, normalde hediyeyi online sipariş verdik ve ikimizin paketi de gelmedi. O yüzden ben şimdi ne yapacağım? Gideceğim birinci Viyana'ya. Orada hem Semanur'un hediyesini tekrar alacağım hem de kendi hediyemi tekrar alacağım. Ee, artık gelen paketleri de geri yollayacağız. Yani yapacak bir şey yok. Ta ne zaman sipariş verdik hala ortada değil arkadaşlar. O yüzden e, hemen gidip alayım dedim. Semanur da malum evden çıkamıyor, kahvaltı hazırlıyor. Ee, bir de bir pasta alırım, çiçek alırım. Yani üç yere gitmem lazım. Biraz stresli olacak sabah sabah ama e, böyle arkadaşlar. Hemen halledeyim. Sonra zaten kızlarla büyük ziyafet yapacağız bugün. Keyif yapacağız. İstediğimizi yiyeceğiz. Eminim bayağı eğlenceli olacak. Ben de bu yeni aldığım hırkamı giydim. O kadar tatlı bir hırka ki iyi ki almışım gerçekten. Çok tatlı duruyor. Neyse arkadaşlar ben çıkıyorum. Sonra dışarıda tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi birinci Viyana'ya geldim. Ve ilk defa galiba bu saatte buraya geliyorum. <laughs> Ve hava çok nemliydi de biraz biraz açılmaya başladı. Zeyd de burada. Vallahi hızlıca gideceğim hemen. Biraz yürümem lazım çünkü Mango'ya ve Rituals'a gireceğim. Ben e, arkadaşıma bir çanta almıştım Mango'dan. Çok güzeldi. Geçen e, gezdiğimizde de görmüştük. O da çok beğenmişti. Ve o yüzden beğendiği bir şey olsun dedim. O çantayı aldım ama gelmedi. O yüzden şu an tekrar gidip alacağım ve Semanur'un hediyesini de alacağım Rituals'tan. Sonra bir markete gider, pasta, çiçek, tamam. Ve umarım bunların hepsini yarım saatte yetiştiririm arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Çantayı buldum. O kadar güzel ki. <clears throat> Bunu zaten görüp beğenmiştik. Çok güzel duruyor. Siyahı da var ama bu renk daha güzel duruyor. Ve siyah çantaları çok, o yüzden en iyisi bu çantayı almak arkadaşlar. Zeyd güzel mi? Hı?
Evet, hediyem aşağıda. Semanur'unkini de aldım. Ve şimdi bir market kaldı. Pasta ve çiçek alacağım. Sonra gidiyoruz. Size de burayı göstereyim. Üstü ne kadar nemli. Ay sis yani, ne nemlisi kız. <laughs> Evet arkadaşlar, çok şükür geldim. Semanur gibi bebişler hemen arkada birlikte oyun oynuyorlar. Zeyd, pankekini ne yaptın? <laughs> Birazdan kahvaltı yapacağız da sizi ben niye buraya koydum? Burada şu an sofrada birkaç bir şey var da ben çatallara şöyle peçete hazırlayayım. Bacımız da burada. Doğum günü bacım. Kaç yaşına girdin Gülüş?
yirmi üç kanka.
yirmi üç. Ah be, otuza ne kalmış kız?
Şurada yedi sene kalmış.
Ay vallahi ne ki bu yedi sene. Bak kavga etmeyin.
Dövüşüyorlar orada.
Tamam mı? Beraber oynayın bebişler. O kadar oyuncak var. Hep bir tane oyuncak için mızmızlık ediyorlar. Böyle bu bebeler. Bu bebeler böyle. Zeyt. Bir tane. Orada ver, ikimiz de ver bu arabayı bana. Bak. Bak sen de bunu oyna bak. Wow, bu daha güzel Ensar. Bak. Alalım pankek. O kadar oyuncak var. Bir tane oyuncak için kavga ediyor bunlar. Evet. Üç kişiyiz. Bir de bebeler. Çok seviniyorum bu kahvaltıya. Bugünü bekledik. Dört gözle bekledik. Zevk bacım. Çocuklar tartışmadan oynayın. Bacım. Bacım bacım. Şunları çay bardağına mı bacım? O ne bacım? Civciv. Aa, severiz sağlıklı şeyleri.
Sağlıklı, sağlıklı yaşam.
Sağlıklı şeyler tam bize göre bacılar.
Tabii tabii.
Şimdi biraz bunlar.
Bugün doğum günü çocuğu var, sağlık mağlık yok.
Aynen. Ben siyah ekmek alacaktım. Bugün özel semmel almak istedim.
Bisschen.
Yani. Semanur özellikle dedi ki semmel al bacım. <laughs> O yüzden, o yüzden semmel aldık tabii ki de.
Evet.
Ya ben koyamam. Nereye koyacağım? Ben koymadım.
Bence herkese bir tane ver.
Herkese bir semir yeter.
Ölçülü yiyin bacılarım, dikkat edin. Kilonuza dikkat edin, bir tane.
Şu çok beyazmış, dur değiştirdim. Tabii ben zayıfladım. İki kilo.
Çaktırma, şu, şuraya koyacağım sonra.
<laughs> İki kilo da olsa ben verdim.
Hayır, daha çok verdin, yalan atma. Kanka dört kilo verdin.
Kanka yo, o iki kilo zaten düşmüştü.
Ha, echt?
Siktir yani.
Echt? üç kilo.
Vallahi yine iyi. Helal lan.
Vallahi verdi ya.
Helal Yusuf.
Helal olsun. Ben kaç verdim? Ben de bir buçuk verdim.
Sen
Ben ama ben sıkı diyet yapmıyorum. O yüzden sadece bir buçuk vermişim. Neyse hadi sofrayı size göstereceğim. Bebeler. Bebelaklaklar. Siz ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, yemek yendi, yani kahvaltı. Ee, topladık. Çocuklar da bayağı oynadılar, yoruldular ve şu an ikisi de uyuyor. <laughs> İkisi de aynı zamanda uyudular. Şimdi biz de ne yapacağız? Güldane bu arada içeride. Bize pastasına mumlarını hazırlayacağız.
Kaç tane mum koyayım?
Kanka bir açalım. Böyle birkaç tane dizelim, değil mi?
Hı hı.
Ama şu an ben açamayacağım. Bıçakla kessene. Sonra hediyelerimizi veririz.
Heyecanlandım.
<laughs> Evet. Heyecanlandık. Tek bu vardı, bir de küçük cheesecake vardı. Bu daha iyi. Bunlar daha iyi oluyor zaten Sachertorte.
Hmm, cheesecake alsaydım.
Ama böyle ince, küçük.
Oo.
Hmm, severiz.
Bir tabağın içine mi koyalım?
E, aynen yani bir zahmet canım.
Sık.
Bu en güzel pasta valla. Çok seviyorum bunu.
Acı bile.
Bugün de diyet yok diye anlaştık. Bugün ödül günü. <laughs> Ödül günü kanki.
Ama kendimizi suçlu hissediyoruz.
Olsun. Bol bol na e, Naciye oynadık. <laughs> Naciye, Naciye böyle hop hop hop.
Çok komik ya.
<laughs> Aynen, hadi mumlar yap. Şunlardan tak. Allah'tan mum varmış evde. Hediyeler de zaten salonda.
Girişte.
Aynen içeride, girişte. İnşallah beğenir.
İnşallah.
Böyle renk renk koy gitsin be kanki. Bir de fener yapıyormuşum. Fenerli mi kız? <laughs>
Çıkarsın işte.
Hmm. Oh bebeler de uyudu vallahi, biraz rahat rahat oturalım.
Oh be, vallahi üstümüze yük kalktı resmen.
İşte biraz oturalım, sonra yemek hazırlayacağız mecbur.
Ay evet, ne hazırlayacaksa.
Akşam kocişler geliyor. Vallahi sen dedin o yoğurt çorbasını yap dedin. Ben onu yapayım, yoğurt çorbasını.
Evet.
Ama iç malzemesine bakarız ne var diye evde.
Ya nohut falan yok işte. Ee, ay ama o gün yaptığım çok güzeldi Rümeysa.
Nohutsuz da olur eğer başka şey. O zaman tam ben sana bugün benim nasıl yaptığıma bak, o zaman aynısını yaparsın.
Var ya, ben yapmak istiyorum, senin gibi olacak diye korkuyorum. Yok yok, senin elin, elinin değmesi lazım ona.
Çok kolay kanka. Sen yaparsın da olmaz mı?
Senin elin değmezse olmaz.
Sen ne yaptın da olmadı şimdiye kadar. <laughs> Aynen.
Seninki bambaşka.
Çakmak var mı? Hı. Kim götürüyor?
Sen tabii ki de.
Vallahi de. Ha, video çekeceksin değil mi?
Ben mi götüreyim, kafam açık? <laughs>
Doğru. Kanka bir sönüyormuş.
Yok sönmez. Kapıyı açabileceksin. Evet aç.
Hediyeleri sonra mı?
Evet, bundan sonra kesin falan. İyi ki doğdun Güliş.
İyi ki doğdun.
Evin haline bak. İyi ki doğdun Güliş.
İyi ki doğdun bacım.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Bunu sakın vloga koyma. İyi ki doğdun sen. Koyacağım. Elimde dilek tut bakayım.
Bacım dilek tut bacım.
Bacım. Aa.
Ne yaşayacağım elime böyle attım diye.
Sakın bağırmayalım.
Ne alaka?
İyi ki doğdun bacım.
Aa, danke schön, bacıkolarım. Bacıkom. Ver bacım.
Bacım. Semanur'u gösteremeyeceğim bacım çünkü üstü açık.
Bacım benim.
Bıçak falan getirmedik.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Hediyeleri de getirmedik. Evet, hediye merasimi. <laughs> Tamam, onu aç önce.
Bu kimden?
Semanur'dan.
Semoş'tan.
Aynen. <laughs> Çiçeklerimiz. Gül seviyorsun ya, gül aldık.
Evet, aynen.
<laughs>
Nasıl açılıyor bu? Ama ıslak kız bu.
Bir şeyler yağmurdur o.
Ay çok güzel. Bu şey mi? Hmm, Körperpflege mi?
Hı hı.
Ama daha açıp bakmadan şey ama evet çok iyi.
Wow, paketi çok güzel. Çok hoşuma gidiyor bu Rituals'ın şeyleri.
Kokusu boş bile kullanılır.
<gasps> Aynen.
Ay, ömür bak
Tabii ki de kullanılır.
Oha çok güzel kokuyor.
Ay ver bakalım.
koklayacağım.
Kokusu direkt şimdi geldi.
<laughs> Ben işi koklayacağım.
Vay, çok güzel kokuyor.
Oh mein Gott.
Ay arkadaşlar şimdi, şimdi görgüsüz
Ay kanka bu işi bana aldılar, harika
He, aynı set almaya çalıştım.
demeyin ama o kadar güzel kokuyor ki.
Yummy.
Boah, das riecht echt gut.
Was ist das? Ich glaube, das ist Peeling.
Evet.
Wow.
Diese Pütür Pütür.
Bakın siz de almak isterseniz bu paketi.
Super Peeling. Ee, şu Körperpflege auf jeden Fall.
Aynen.
Sakura.
Aa bu da şey duş gel.
Aha.
Hmm.
Bu. Bu da body cream.
Şimdi mis gibi kokacağım bacım.
Çok güzel, evet.
Ay bu muma bayıldım kokusuna.
Çok iyi kokuyor.
Bir de Mura çok seviyor ya.
Güle güle kullan bebiş. Aynen aynen.
Çok güzel.
Aynen. Bayıldım.
Hemen eve gidip yakacağım.
Aynen. <laughs> Yakmaya kıyamam dermiş.
Güzel günlerde kullanmak.
Ay. Hı. Tamam ve poşetini koyayım.
Hmm.
Tamam, o da koyayım.
Da.
<laughs> Evet.
Gümüşün.
Gümüşten biri kırmızı gümüş hem de.
Umarım beğenirsin canım.
Bakalım bakalım.
Ne yapıyorsunuz lan?
<laughs> Bir şey yapmıyoruz. Merak ediyorum.
Biliyor muydun hiç, anladın mı?
Oha, yemin ederim anlamadım.
Tahmin ettin mi?
Kanka bana o gün sordun ya.
Ben sorduydum, biliyor musun?
Hangisiydi o kahverengi?
He he dedin ya.
O ya.
Dedim bu tam senin tarzına yakışır.
Evet.
Çok güzel.
Evet, güle güle kullan.
Biz o gün Donat Center'da öldük ağzından laf alana kadar. Rümeysa diyor ki öldüm öldüm dirildim, bu kızın ağzından laf alamadım diyor.
Diyorum sen ne beğeniyorsun Cihat'a bir şey söyleyeyim mi?
Cihat'ı bahane etti, sen hiçbir şey söylemedin.
Hiç anlamadım yemin ederim o gün
Evet.
Sonra hatırlıyor musun Mango'da hani ben demiştim bu da çok güzel.
de. Evet.
Aa evet çok güzel demiştin. Evet. Dedim bu olsun. Siyah rengi vardı ama siyah almadım, bu daha güzel duruyor.
Güzel, evet.
Bir de du hast schwarz.
Çok da şimdi sizi öpeceğim.
<laughs> Tamam. Evet. <laughs> Üçümüz mutfağa geçtik ve yemek yapıyoruz. Güldane Hanım bize patates püresi ve e, Semanur lazanya yapıyor arkadaşlar. Ben de şu an yoğurt çorbası yapacağım. Bebeler uyuyor. Birazdan uyanabilirler ama o yüzden biraz acele yapalım.
Bebelaklar.
Yani şu çorbayı bitir de bari.
Ah. Bebelaklar.
Çocuğu olmayanları karıştırırız artık.
Çocuğu olmayanlar düşün.
Karıştırıyorum. Ayıp oldu.
Susun.
Dışarıdan geldi.
Aha, biraz, biraz fazla mı bağırdık ne?
Şey, camı kapatsana, kip yap.
Camı kapatırsan. Bunu dışarı mı
Kip yap.
Uzun
koyuyorsun?
Yok lan oha.
uzun.
Gönlümü
Saçmalama, ekmek ne yapsın?
İçeriye kanka kuşlar geliyormuş.
O zaman ben atarım şöyle.
Bacım. Tamam bacım. <laughs> Çırpıcın var mı bacım?
Var. İkinci çekmecede. Ay.
Tereyağı. Nereye gitti ha?
Orada.
Kocaman bir çırpıcı.
Küçüğü kırıldı çünkü.
Az önce sabah.
<laughs>
Allah rahmetine kavuştursun.
Aynen.
Ha o çırpıcıyı diyorsun.
Hı hı.
Ben de elektrikli elektrik bir şey sandım. Bu çorba da iyi. Yumurtayı koyunca böyle bir sarı renk oluyor, sinir oluyor.
Evet.
<laughs>
Acaba koymayınca ne
Bunu su istiyor.
Ben koymadım geçen aslında, biliyor musun?
olacak? Aa,
İlk defa koymadım o gün de.
bir şey olmuyor o zaman.
Yok bir şey olmadı. Hiçbir fark yoktu aslında. Yumurta, yumurta, nein, kal.
Braucht es aslında.
Yumurta ne fark ediyor ki acaba? Kesilmesin diye mi? Ne için?
Ensar bu arada e, şey fikrimi kırdı.
Neyini kırdı?
Şuradan tuttu çekti aşağı. Boom. Bin
Git.
Neyi kırdı?
parçaya.
Ay seninki camdı bir de.
Bin parçaya gitti.
Hey, Allah
Şok
Oha.
korusun.
oldum.
Ne oldu sonra?
Allah'tan içinde su falan yok. Düşünsene.
Ay çok kötü.
Ben de diyorum şu masanın üstünde bir şey eksik ama.
Su deyince ne aklıma geliyor biliyor musun?
Değil mi?
Yastık mı
Ne?
Geçen Uğur abiye yaptığın aklıma geliyor.
Ne bacım?
<laughs> Çay döküldü. Abi sus.
Ah.
Kanka korktum lan, ne yapayım?
Evet acı korktum evet.
Allah cezanı vermesin.
Tövbe estağfurullah.
İlk defa bu kadar yapacağız umarım sorun olmaz.
Ay.
Olmaz herhalde.
Lan canım çekti. Vallahi canımı çektim. Kursağımda bırakıyorum.
Biraz krema bunu da koyabiliriz, güzel oluyor.
Al bacım.
Dök bacım.
Krema var. Ay az.
Ne kadar çok.
<laughs> Vallahi sandım az koydum.
Tamam.
Karıştır bacım karıştır. Krema her şeyi pamuklaştırır.
Aynen. Ama kilo.
Şimdi bacımıza kıyamıyoruz bacım. Koy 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 koy. Aynen hepsini.
Aa, ich
Yeter mi?
Ya da
muss das kurz ein bisschen so machen.
Biraz daha bacım bu katılaşacak çünkü.
Özür dilerim arkadaşlar.
Sonra bol olsun canım, bir şey olmaz.
Sen dur de.
Tamam.
Yeter mi?
Dur. Bu bir de katılaşıyor ya. Onu dök tamam.
Annem onu nasıl yapıyor biliyor musun? Az önce sadece içini hazırladın ya. Yoğurtlu şeyle.
Hı hı.
İlk öyle kaynatıyor, suyunu sonradan koyuyor.
Ha, hiç denemedim bile.
Oha. Ama
Biz de kesin elimize yüzümüze vururuz.
vallahi billahi.
Kanka bu ocak hangi hangi?
Ay bu tencere de benim.
Ama sona getirmeyeceğim. Bu son değil mi seninki?
Bu son.
Üç son. Tam son istemiyorum ama. Kısık ateşte.
İçinden çıktın şeyin.
Kanka ne yapayım? Tencere küçük.
Açıldı mı? Aynen ya. Bu kız var ya. Kendine tencere almış bu arada. Bacım. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Sizi unuttuk şurada. Ee, biz normalde birbirimize ikide bir kanka kanka kanks falan diyorduk. Ve Akif eşim bey dedi ki ne kanks bacım deyin dedi. Ve o günden beri size yemin ederim her ikinci lafımız bacım oldu.
<laughs> Bacım. Onlara bile bacım diyoruz.
<laughs> Aynen eşlerimize bile bacım. Allah.
Evet, bugünün menüsü şöyle mis gibi lazanyamız var arkadaşlar. Burada da çorbamız var. Az önce bebelere koyduk. Ee, yoğurt çorbası. Burada da <clears throat> Allah'ım konuşamadım. <laughs> Mis gibi patates püremiz var. Bir de salata. Mis gibi her şey. Ellerimize sağlık kızlar.
Aynen.
Afiyet olsun.
<laughs> Aa, sen burada mıydın? <laughs>